Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Skin VIP'teyiz sizlerle tekrardan Skin VIP'te arkadaşlar. Bugün abi ne yapıyoruz? Bugün ne yapacağız, ne yapacağız? Çok güzel soru arkadaşlar. Bugün 1500 dolar bakiyemiz var. Bunu sizlerle beraber katlamaya çalışacağız. Şimdi ilk başta şöyle bir case var, kasa savaşı varsa ben bir girerim. Ondan sonra full bıçak açacağım. Arkadaşlar bu arada bu kasa savaşından sonra bir hatırlatma yapacağım. Hadi abi. 7 Kennedy win. 16 dolar, 4 dolar karşısında 16'yı aldık çıktık. Güzel. Şimdi. Babalar babalar. Old Bandit 3 tane. 3 tane hepsinden açacağım. Evet, zararın zararı. Zararın kralı. 400 etmez burası. 400 dolar zarar yazdırdı bize. Buy order. 3 tane de buy order kasası açıyoruz. Videodayım anne. Açıyoruz. Açtık. Bakalım. Evet. Gene zarar ettik. 338 dolar. Galiba 3 tane bundan yetmiyor. Bundan 2 tane açacağız. Arkadaşlar. Belki kar. Belki. Çok güzel. Çok güzel. 3 tane bundan açalım. Hadi ya bir koy. Abi yok böyle bir şey. Gerçekten böyle bir şey yok. Ödemedi. 3 tane bundan açıyorum. Bu da ödemezse arkadaşlar gerçekten şaka gibi. Hadi karpuz yiyelim. Tek ihtimalimiz var. Feci para yedik. Yani bu kasanın hani abi 200 dolar bakiyeye indik ya. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. Abi hangilerinden açalım? Yeni Voyage. 3 tane Voyage açalım. Ödemedi.
Arkadaşlar bu arada giveaways kısmına geldiğinizde buradan bir hatırlatma yapayım. Buraya Kaan yazdığınızda bakın aktif bir miras AK çekilişim var. Buna katılabilirsiniz. Buradan da benim kodumla deposit yaptığınızda %15 bakın limited days 20 gün için %20 bonus veriyor. 20 gün için. Haberiniz olsun. Kripto ile yatırdığınız mı ekstra %20. Yani mesela buraya kripto ile 150 dolar yatırdınız, 30 dolar size bonus. Anladınız mı? Yani yatırın abi. Yatırın. Bak mesela şöyle yapalım. Kriptoyu seçtiniz 150. Abi direkt bak görüyorsunuz. 30 dolar bonus. Direkt yapın abi. Direkt yapın. Şimdi gelin buradan kasa açalım. 1v1 gel lan. Bütün şansımı öldürdüm az önce. Şimdi yeneceğim seni. Tekte. Tekte koydum fark. Koydum fark. 4 dolar karşılığında 9 dolar aldık. Eyvallah kanzi diyebiliriz buradan. Şimdi CGFY. What is this case guys? Bakalım. Evet. 6 dolar karşılığında 3 dolar. 7 dolar. 4 dolar. 3 dolar. Bu ne ya, bıyık kifleri. 3 dolar. Abi yok, kasa ödemiyor arkadaşlar. Harbiden kasa ödemiyor. Gene ödemedi. Neyse arkadaşlar, bu videoda harbiden feci bakiye erittik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.